Hepinize merhabalar, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Attaya'da da okuduğunuz üzere, konuşamadım, aşağıda okuduğunuz üzere niye geldiğinizi herkes biliyor. Boss Hurda Metal e, arenası, yani bu bölümde bir bug var. Bunu benim arkadaşım Ponyx, yanında gördüğünüz gibi Baha keşfetti ve bana bunu söyledi. İlkini biz yaptık, denedik. Oluyor, bayağı iyi işe yarıyor ama iki şeyle kurtulabiliyor. Bir koştuğu zaman, bir de roket attığı zaman o duvar kırıldığı vakit. Şimdi biz e, hareketimiz yapmıyoruz çünkü onu Baha alacağı için oraya. Ben de hemen görmeye gidiyorum oraya. Bakın gördüğünüz gibi geliyor ama şu anlık gelemedi. Evet, oraya attığı zaman o orada takılıp kalıyor. Buradaki şeyler de işleyemiyor. Dibine girin vuramıyor. Hiçbir şey yapamıyor. Olumsuz bir şekilde orada kalıveriyor. Sadece roket attığı zaman bu şeyler bir de hızlanıyor ya, böyle koşuyor bir anda böyle başlıyor. O zaman işe yarıyor. Bir de yandaki küçük robotlar var. Onlar var ya. Hele ki o sinsi şeytanlar. Onlar yüzünden biraz zorlanıyorsunuz. Ama şimdilik bir sıkıntı yok. İlk iki bölümü rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Ama üçüncü ve dördüncü bölümden pek emin değilim. O sahneleri hatırlayamıyorum pek. Yalan yok yani. Bu arada buralar falan bayağı şey oldu. Burada bilgilendirme amaçlı yapıyorum. Neden iki haftadır video atmıyorum? Bunu da hemen söyleyeyim. YouTube'da olağan dışı bir şekilde abone kaybediyoruz. Ben de videolarımın sıkıcı olduğuna kararlaştırdım ve bu yüzden videoları az ve öz atmaya karar verdim. O yüzden e, böyle bir şey yapmıyoruz. Bu arada bu sadece bu e, book sadece El Primo'nun aksesuarı olan fırlatma ile işe yarıyor. Buraya soktuğunuz zaman işe yarıyor. Ayrıca bura yandaki duvarlardan herhangi biri gösterdiğim şekilde kırılırsa oradan çıkıyor. O yüzden e, roket attığı zaman veya ko- koşmaya başladığı zaman buradan kurtulabiliyor. Şimdi de kolaylıkla yendik. Gerçekten bu çok iyi. Şu anlık mükemmel bir şey. Bayağı iyi hem de. Mükemmel devam ediyoruz. Bayağı iyi. Yazalım da var, mutlu olsunlar. Çok iyiydi. Tekrardan uzmana geldik. Bakalım uzmanda da aynı şey işe yarayacak mı? Bakıyoruz buradan. Hmm, onu kolaylıkla alt edebileceğimiz, daha çok hasar verebileceğimiz Nita var. Yo yo. Nita'nın hiper rayısı açık değil ya. Doğru, unuttum ben onu. Doğru ya, yapacak hiçbir şey yok şu anlık. Rico daha ön planda benim için. Çünkü yapabileceğimiz bir şey yok.
Bu arada benim bu yan hesabım, orijinal hesabım hala burada. Gördüğünüz gibi ben şu anlık şey kazanmak için neydi? Ne deniyordu be, ismini unuttum şunların. Yıldız puanı kazanmak için beş yüz ellinin üstüne çıkardım rütbelerini. Oğlum böyle bir şey yapma lan. Şş, alma onu. Savaşçı önerelim. Bu arkadaş biraz cahil, oynamayı bilmiyor kendisi. Şunu alsın. Jesse al Jesse. En iyisi Jesse. Jesse alsın, tareti de vursun ki daha güçlü bir şekilde hasar verip bu işten kurtulabilelim. Alsana kardeşim, seni mi bekleyeceğiz sabahtan belli. Hadi hadi. Furkan. Neyse o da olur hadi. Güçlendirmemiz için o da iyi, çok iyi olur hatta. İlle yazalım yani. Heh, aldı. Demek ki onu görmüş, onu aldı benimkini. Baha'yı bekliyoruz. Şimdi arkadaş bir takım hazırlanamadı ya. Hadi senize kardeşim. Sizleri mi bekleyeceğiz? Ne bu tantana? Bu arada koronavirüsü var gençler. Evden çıkmayın. Bakın. Aşağıda gördüğünüz hashtag'i boşu boşuna yapmış değiliz. Bu arada kendimizi çekmeyelim de. Şey olmaz, tekrardan bakıyoruz. Bu arada boss öf... Oğlum alsana kendine. Evet aldı. Çok güzel. Bu arada boss öfkelenince roket atıyor mu onu bilmiyorum valla. Şu an hatta bu bölümde atıyor mu onu da bilmiyoruz. Evet atamıyor, güzel. Boss öfkelenince e, ultisi her yeri parçalıyor diye biliyorum ben, yanlış bilmiyorsam. Şöyle yapalım hızlıca. Ne kadar hızlı azaltabilirsek o kadar iyi bizim için. Buradan gelenlere de e, biraz mani olmak gerekiyor. Bizleri oyalamak konusunda çok iyiler. Şöyle yapıyoruz tekrardan. Ya da yok ya, ben buldum bunu. Tamam, bugünü buldum ya. Daha kolay indirmenin. Abi niye benim önceden aklıma gelmedi? Daha şimdi geldi aklıma. Bakın. Şimdi profesyonel bir atış göreceksiniz. Mükemmel olacak. Bakın görüyorsunuz değil mi? Çok fena yalnız. Fena can gitti. Çok fena. Oğlum dejavu yaşıyorum ha şu anda. Bu arada arkadaşlar Dlive'da yayınlarım var. Efadem B N R kırk iki yazdığınız zaman Dlive'dan bana ulaşabilirsiniz. Oradan yayınlar yapıyorum. Lemon dağıtıyorum herkese. Bakın limon değil lemon. Orada öyle dendiği için. Öyle yani. Kazanmak isteyenler varsa kolaylıkla limon. Oradan gelip yayınıma katılarak siz de kazanabilirsiniz. Oradan aynı güzel bir şekilde dağıtıyoruz her şeyi. Buradan hızlıca gidiyoruz. Şöyle alıyoruz. Buradan böyle alıyoruz ve boss öfkelendi. Bakıyoruz. Hiçbir şey oluyor mu? Olmuyor. Şu anlık bir şey yok. Güzel. Devam ediyorum ben vurmaya. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hızlıca vurarak. Bu arada zaten videoyu e, kapatacağım birazdan.
Ee, şöyle son bir vuruşumuzu da yapalım. Neden son vuruş dedim? Çünkü bitti. Çünkü ben profesyonelim. Uzmanı da tamamladık. Şimdi elli tane daha aldık. Açabiliyorsa sandığımızda açalım açalım hızlıca. Zaten bu karakterlere de fazla gerek yok. Bu arada bin beş yüz kupada olan bir şeye sen de çıkarttım ve bunun maxlama konusunda hızlıca ilerliyoruz ve kullanmama konusunda da bayağı gayet iyiyim. Bu arada video bu kadar gençler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.